Hobi bahçesi dolandırıcılığı, hobi bahçeleri yıkılıyor. Sevgili takipçilerim, geçmiş dönemlerde de kaç kez hobi bahçesi adı altında pazarlanan, e, tarladan kağıt üzerinde kafalarına göre bölüp parçaladıkları yerlerden, e, bölüp parçalayıp işte noterden yok imza attırıyoruz vesaire size satıyoruz, buraya işte evinizi yaparsanız konteyner koyuyorsunuz diyen yerlerden birçok kez uyarmıştık. Bu tarz yerler almayın, e, paranızın yettiği kadar müstakil parsel alın vesaire diye. E, geldiğimiz noktada şu an Ankara'da hobi bahçeleri yıkılıyor bu şekilde yapılan. İzmir'de hobi bahçeleri yıkılıyor bu şekilde yapılan. Yani tarım arazilerine bu şekilde e, parçalanmış, tapuda işli olmayan ve noterde sadece sözleşme yapılmış e, hiçbir şekilde ev yaptırmazlar. Yani yaptırsalar bile hani tarlaya ev yapılabilir mi içeriğimiz vardı. Hani o şekilde bir yere bir tane e, ev yapabilirsiniz. Bu şekilde beş tane on tane yapamazsınız. Bunu tekrar zarar etmeyin diye çekiyorum. E, bu tarz e, cafcaflı cümlelerle pazarlanan yerleri de alırken mutlaka araştırın. Bu sizi zarara götürür. Umarım kimse böyle bir zararla karşılaşmaz. Herkese bol kazançlı toprak yatırımları dilerim.